Merhaba arkadaşlar. Daha önceden almış olduğum Xiaomi Redmi Airbuds e, kulaklığı inceleyecektim. Uzun kullanım testi olacak. Bunu ben Aralık ayında almıştım. Bayağı bir zaman geçti. dört ay gibi bir süre geçti. Bu arada bu kulaklığın artıları, eksileri, e, alınır mı alınmaz mı, ne gibi yönleri var. Bunları size söyleyeceğim. İsterseniz gelin geçelim. Evet, başlayalım isterseniz. Bu kulaklığın e, artılarından bahsedelim önce. Ev içinde konuşurken güzel, hani e, tere suya karşı dayanıklı. Hani çok olmasa da güzel bir sertifikası var. E, müzik dinlerken ses gecikmesi yok. Video izlerken de yok. Hani nasıl diyeyim, var ama çok az var. Hani rahatsız etmiyor yani. Ama oyun oynarken ne bileyim, hani bu kulaklığı alıp arkadaşlar çoğunlukla P U B G falan oynuyor. O zaman ses gecikmesi var. Hani böyle adım atıyorsunuz, duruyorsunuz. Bir pıt pıt daha ses geliyor. Hani eğer takıntılıysanız takarsınız bu kulaklığı. Yani sizi memnun etmez o konuda. Ama normal şartlarda müzik dinleyin, film izleyin. Hani öyle bir ses gecikmesi yoktur ya. Eksileri ise bu kulaklığı alıp dışarıda konuşamazsınız rahat rahat. Çünkü bu, bu seride tek mikrofon var. Tek mikrofon olduğu için e, gürültü, gürültüyü önleyemiyor. Ben mesela bisiklet sürerken arkadaşlarımla konuşuyorum. Konuşamıyorum daha doğrusu. Durmak zorunda kalıyorum. Veya bağlantısını kesip telefonla konuşmak zorunda kalıyorum. Böyle de riskli oluyor. Yani bu kulaklığı evde evde kullanabilirsiniz ancak konuşma ortamında olursanız veya yürürken. Yürürken biraz daha iyi. Alınır mı konusuna gelirsek alınır. Evet, alınır. Çünkü döviz kuruyla beraber baya baya pahalandı. Zaten Türkiye'de artık hani bugün buradaysa bugün buradaysa yarın burada oluyor. Tak diye pahalanıyor böyle hemen her şey. O yüzden bence alınır. Ben telefonumu Note sekiz Pro'yu yeni aldığım zaman bunları almıştım. O zaman yüz yetmiş lira verdim. Şu an fiyatı bayağı indi. Yani yüz otuz liraya falan bulabilirsiniz ama orijinal bulabilir, orijinal bulabilir misiniz bilmiyorum. Bunlar orijinal. Hani şuralarında falan, hatta göstereyim size. Orijinal olduğunu nasıl anlarsınız? Orijinal olduğu çok gözükmeyecek ama şuralarda küçük küçük yazılar var. Bunun fotoğrafı koyarım tabii ki de videoya. Oradan bakabilirsiniz. Ee, orijinal olduğunu böyle küçük küçük şeyler var. Ayrıntıları orada inceleyebilirsiniz. E, bulabilirsiniz. Bir de şuna böyle şu kulaklığa böyle sert bastırdığımız zaman patlamıyorsa eğer, böyle yarılmıyorsa orijinaldir. Çakmaları yarılıyormuş. Ee, bir iki arkadaşımdan duydum. Bunu böyle çektiğiniz zaman gelmezse eğer gelmezse eğer orijinaldir. Hani çakma aldıysanız da çok fazla zorlamayın. Bu kulaklığın başka bir e, orijinal olmadığını anlayabilmeniz yolu menteşe yoktur. Hani menteşe vardır da şöyle tuttuğu zaman şurada mıknatıs var. Mıknatıs tutar bunu. Hani böyle aşağı saldığımızda düşmez.
Yani şöyle durmaz. E, çakmalarında bazen duruyor böyle. Bazılarında durmuyor. Hiç durmuyor. Böyle mıknatıs falan da olmuyor. Tak diye açılıp kapanıyor böyle. Sürekli açılıp kapanıyor. Kulaklığı böyle koyduğumuz zaman kendi kendine kapanıp şarj oluyor. Bazen şarj olmuyor. O zaman da kulaklığın şarjı bitiyor. Çıkarıp çıkardığınız zaman da size gülüyor. Hadi kullanamıyorsunuz. Bunu böyle ters, ters çevirdiğiniz zaman, salladığınız zaman düşmüyor. Yani kolay kolay düşmüyor. Orada buralarında mıknatıs var. Bir de şu var. Şurada da mıknatıslar. Çakmalarında mıknatıs tam işlevsel değil. Böyle koyduğunuz zaman ters çevirin düşüyor. Hani mıknatıs var ama var. Mesela bakın şu an kendi kendine açıldı. Bu kapalı. Kırmızı olduğu zaman şarj, kırmızı olduğu zaman şarj oluyor. Beyaz olduğu zaman ise açık. Şu an bağlanmayı bekliyor. Ee, bunların birbirini okuyor. Şu an sol sağa bağlandı. Telefonunuzda sağ, sağı görüp sağa bağlanıyor. Eğer şa-, eğer sağ tarafı kullanmayacaksınız mesela. Bunu böyle kapatın arkadaşlar. Basarak. Şu an bu kapandı. Bu da kapandı onun yüzünden. Şunu açalım. Telefonunuzdan sadece bu sol tarafı şu an bağlayabilirsiniz. Tekrardan kapatalım. Eğer eşleme sorunu yaşıyorsanız da böyle ikisine basarak da, aynada basarak tabii ki de birbirlerini okudular. Şu anda gördüler ve sağ tarafa bağlandı. Sol taraf. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa, hatta bunun bir değişik versiyonu var aslında, onu da bir size göstereyim. İncelediğim benim, benim şu an incelemesini yaptığım kulaklık bu kulaklık. Şöyle göstereyim. Bu normal olanı. Bu Redmi hatta. Hani Xiaomi'nin ürettiği ama Redmi'nin asıl ürettiği kulaklık. Hmm, bu ise tamamen Xiaomi'nin ürettiği bir kulaklıktır. Hatta bunlar özel. Özel edition. Bunlarda çift mikrofon var. İsterseniz koşarak konuşun. Gene de sesiniz gider. O kadar kalitelidir. Hani bunlar daha kalitelidir yani. O yüzden fiyatı bu fiyatlar üç yüz elli liralar. Değer mi? Değebilir yani. Yani, e, takıntılıysanız eğer o konularda değer. Bu yeni çıktı. Hani yeni çıktı dedim, bundan sonra çıktı. Bu da güzel bir kulaklık. Bu da güzel bir kulaklık. Ee, bu dokunmatik. Şuraları. Bir saniye bunu tek getireyim.
Bunun şuralara dokunma. Hani bunlar gibi şöyle gelip de böyle basmıyorsunuz. Ona dokunuyorsunuz. Bir o artısı var. Biraz daha e, kaliteli diye duydum. Bu da çift çift mikrofonlu bu da, evet. Dokunarak dokunmatik sensörü var. Bunlar da, bunda da suya karşı dayanıklı. Evet arkadaşlar, size anlatacaklarım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Daha sonra görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.